Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Kart Ride oynuyoruz ve Kart Ride'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şehirdeyiz ve bugün Panda şehirden trenle kaçmaya çalışacağız. Dostum bu haritayı yapan harika yapmış dostum. Arkadaşlar mükemmel bir Kart Ride haritası ve trenle şehirden kaçmaya çalışacağız. Ve aynı zamanda Panda bugün bana heronpuppy'li kart yolu yapmış ve birazdan da senin kart yoluna gideceğiz. Dostum umarım beğenirsin dostum, umarım beğenirler dostum. Arkadaşlar Panda çok güzel kart yolları tasarlıyor ve Hero Puppy'ye doğru giden bir kart yolu yapmış. Ne olacak? Dostum Hero Puppy'ye doğru gidiyorsun. Hero Puppy seni bekledikten sonra nam nam yapıp yiyor dostum. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar birazdan ona da bakacağız. Hadi gel Panda başlayalım. Level 1. Welcome şehir. Of of of. Kart arabasını çıkaralım. Bu arada benim kart arabam Bugatti'li. Ama ben bunu daha güzel bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Rainbow var. Ona Tesla var. Fighter Jet var. Futbol topu var. Dostum doğru düzgün bir şey çıkar gezelim. Tamam dur dur bir dakika çıkaracağım. Arkadaşlar aşağıya doğru bir sürü şey var. Ana yatak bile var arkadaşlar. Yatakta yatarak mı gidiyoruz abi? 28 Robux alabilirsin diyor. Bir dakika yatağı alacağım abi. <laughs> Yatak ne alaka? Yatağa yatağa mı gidiyoruz? Çok merak ettim bunu. Al 28 Robux aldım arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyoruz. Çikolata bar var. Jetle kart arabası var. Daha doğru ve güzel bir şey almam lazım. Oha mini rocket ship alacağım. 28 Robux'a bunu satın alacağım. Mini rocket ship. Diğer bölümde ve levelde de bunu çıkaracağım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Menü değil. Shop. Şimdi seçmem lazım. Dur ilk rocket ship seçelim. Spam. Aa araba çıktı. Bir dakika sahip olduklarıma mı girmem lazım? Kartlarım. Menü. Upgrade. Game Pass. Heh, bunu takmam lazım. Taktım. Dostum bu ne? Şehri buna gezeceğiz. Hadi başlıyoruz. Oo, arkadaşlar buradan gidiyoruz. Kardeşim önümüzden çıkıyor. Allah sen ne yapmasın ya. Ya Allah sen ne yapmasın ya. Dostum bizim roket yamuldu dostum. Enjoy'du. Enjoy dedi tadını çıkar dedi. Vay trafikte arabalar falan var. Bizim acilen kart yoluna girmemiz lazım. Hadi bakalım arkadaşlar şehirden geçiyoruz. Bakalım nereye doğru gideceğiz. Arkada arabalar falan var. Subway Surfers yolu gibi. Uuu. Dostum binalara bak dostum. Vay adam nasıl yaptın abi? Işık var. Gazlama yeri. Abi önümüzden çekil. Allah roket at işte. Yavaş yavaş yavaş. Dostum Allah seni ne yapmasın. Olamaz kaza yaptık. Arkadaşlar kaza yaptık. Bir daha çıkarım. Heh düzeldi düzeldi. Oo. Dostum şehirdeki sokaklardan geçiyorsun. Bana senin yaptığın yolda böyle midir? Dostum benimki bu kadar büyük değil. Arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz. Oyunda şu an müzik mi çalıyor ne oluyor anlamadım. Şehirden yer... Oha dükkan yerleri falan var. Allah. Allah virajlar. Bizim araba da yalnız öyle bir yol tutuyor ki roketimiz.
Aa, ilk yere geldik. Okey, geldik buraya. Dostum parka gidiyoruz dostum. Ben şimdi yatağı çıkaracağım. Şap. Yukarıda yatakta bir şey vardı. Ben onu almıştım da. Hangisiydi arkadaşlar bir bakalım. Yatak tak diyelim. Yatakla gidiyoruz. Yata yata. Dostum bu ne? <laughs> Yatarak kart yapacağız gel. Oo arkadaşlar park var. Dostum en sevdiğim park dostum. Woohoo. Oo kumlar yolu bozuyor. Allah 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 Allah. Gidiyorum. Oo tepeye doğru çıkma yere. Oo çok iyi. Oo çok iyi. Dostum ters manevra dostum. Dostum uyanmadı. Dostum uykum kaçtı uykum. Oha bir yere gidiyorum. Oha farklı bir yere ışınladı. Sıradaki bölüme geldik. Oyunun bir tık sesini kısacağım. Dostum buna bayıldım. Checkpoint alıyoruz. Burada bir teyze var.
Yavrularım bu yol çok zor yavrularım. Yalan olur gidersiniz yavrularım.
Bir şey olmaz teyze. Panda bu yol çok zormuş. Dostum çıkar yatağı dostum. Yatakla gidiyoruz biz aga. Yatakla varırız biz arkadaşlar. Oy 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 oy. Aa bacon var. Normal bir oyuncu mu acaba? Aa burada normal şehirde insanlar var. İleride keser makinesi gördüm. Dostum o baltaydı. Balta var arkadaşlar. Baltaya doğru gidiyoruz. Allah çatıya doğru çıktık. O binaların tepesinde kart yapıyorum. Oo çok fena yapmış arkadaşlar. Dikkat dedi galiba burada bir şey dedi. Buradan dikkatli bir şekilde gidelim. Yavaş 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 yavaş. Bir tık daha sesini düşüreceğim oyunun arkadaşlar. İkiymiş zaten. Aa! Dostum gazlı dostum. Dostum binadan aşağıya uçacağız kesin. Kesin öyle bir şey olacak. Slow diyor. Burada yavaş diyor. Yavaş mı gideyim hızlı mı gideyim? Yavaş yavaş yavaş. Oo burası çok yavaş inme yeriymiş arkadaşlar. Dikti orası.
Allah gazla papi. Gazla papi. Gazla papi.
Uhuhu. <laughs> Çok iyi ya. Aa! Dostum sakın dostum. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Benim sıfıra yakın canım var şu anda. Ölmeden geçmek istiyorum. Ana burada kedi var. Dostum yanımıza alalım. Onu yanımıza nasıl alalım? Bana alamayız. Teyze. Burada başka bir teyze var. Az önceki ablanın dedikleri doğru çıktı. Buradan sakın gitmeyin ölürsünüz dedi. Canım çok azaldı. Allah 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 Allah. Yavaş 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 yavaş. Ana İstanbul'da böyle kartla gezdiğini düşünsene şehrimizin içinde. Dostum fena. Var ya yapsalar böyle bir şey harika olur. Allah başkaları da geziyor arkadaşlar. Birbirimize çarpacağız neredeyse. Aha geldik. 4. level. Bu da kim? Karateci. Dostum bu da sataşmadan gidelim. En iyisi bence de. Arabayı buradan çıkarıyoruz. Yat panda. Yatmaya devam. Çılgın ikili. Allah. Allah senin yapmasın papi. Pardon. Ve birazdan Hero Puppy'nin Cartwright'e gideceğiz arkadaşlar. Bakalım o nasılmış. Panda'nın yaptığı. Ona da bakacağız.
Şehir çok uzunmuş bu. Git git bitmiyor. Oha, balta var. Hayır. Kesti gene galiba. Füzeler. Geçtim. Engeller çıkmaya başladı artık yavaş yavaş. Olamaz, füzeden bir kere daha geçeceğiz. Bas gazı bas gazı bas gazı geçtik. Nereye geldik? Oha. Baltalar var. Hayır. Benim çok az canım var bu arada. Baltaya gelirsek direkt ölürüm herhalde arkadaşlar. Allah. Allah, fren yaptım son anda. Allah, gazlıyordum az kalsın. Dostum bizi öldürtme lütfen. Geldik geldik. Ölmedik. Level 5. Level 5'te bizi ne bekliyor acaba? Çok merak ediyorum. Level 5'te daha başka bir şey alayım mı sizin için arkadaşlar? Shop'a girelim. Çılgın bir şey alacağım sizin için. Bekleyin. Burning cart var. Burning cart'ı alalım. Yanan araba alıyorum. Yanıyor. Böyle bir araba mı olur abi? Oo, araba yanıyor. Panda gitti mi? Panda oyundan düştü. Dostum ben düştüm ya. Panda yoldan düşmüşler. Ben gidiyorum arkadaşlar. Dostum ben hazırlıyorum. heronpuppy'li kart ride yapıyor panda şu anda. Birazdan gelip bakacağım ona. Hayır. Ben de burada suya uçma bölümü var. Arkadaşlar burada suya uçuyoruz. Yanan arabayla. Yürü abi. Aşırı zor arkadaşlar. Gazlayıp sudan karşıya geçmemiz gerekiyor. Şu hızda gideyim bak şöyle. Oo, geçtik. Woohoo. Aa, işte bu. İşte bu, işte bu. Dostum bu muhteşem. Vay, suyun içinden geçeceğiz lan neredeyse. Su parkı arkadaşlar. O water park gibi. Oops. Oops. Abi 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 bu ne? Slow dedi. Allah seni ne yapmasın papi. Dostum ya.
Harbiden yol bitmiyor. Bir şeyler kırılıyor şu anda. Ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Arabanın üstünden geçiyoruz gene. Ops. Ops. Çok iyi. O beyaz bir yerden geçiyoruz.
Ana dükkanın içine girdik. Panda gene gitti. Dostum yalan oldum. AVM'nin içindeyiz şu anda. Aha, yol bitti arkadaşlar. Aa, buradan devam edeceğiz. Panda alışveriş merkezindeyim. Hey merhaba. Hey Big Store hoş geldin. Buradaki bu olaylar da ne? Wet floors. Dikkat et diyor. Burası diyor sulu yerler diyor. Sulu yerlerde ölürsün. Dostum sen devam et. Panda oyundan düştü gene galiba. Ya çocuk ne yaptı ya? Migros alışveriş merkezinin içinden kart arabasıyla geçiyoruz. Allah'ım yarabbim. Tepede bir şey var balta gibi. Aa, kayıyor suyun olduğu yerlerde arkadaşlar. Harbiden araba kayıyor suyun olduğu yerlerde. Yavaş geçeceğiz buralarda. Bak çocuk arabanın önünde durup engel yapıyor, gördünüz mü? Öldü. Çünkü benim arabam yanıyor. Yanan arabanın önünde durursan ölürsün kankim. Çok güzel abi. Şu an rayonların arasından falan geçiyoruz. Su var arkadaşlar burada. Bak burada böyle yavaş geçmemiz gerekiyor.
Dostum neredesin? Migros alışveriş merkezinin içindeyiz şu anda. Üst raflardayız. Evet. Şu anda marketin içinde böyle gezdiğinizi hayal edin arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil mi? Ops. Oraya hızlı geçmem gerekiyordu. Aa, bitirdim. Alışveriş yapan insanlar var. Merhaba merhaba. Herkese merhaba. Ops. Ops. Aa, ıslak yer, ıslak yer. Oh, dikkatli geçtim. Lütfen ölme papi. Oh, tepeye doğru tırmanma yeri. Bu ne? Bak hızlı gitmem gereken bir yer olursa kesin gazlamamız lazım, yoksa ölürüm. Bak burada roketler var arkadaşlar. Gazlıyoruz arkadaşlar. Hayır! Ya orada roket vurmazsın. Nereye geldik abi ya? Ya Migros alışveriş merkezindeydik. Yalan olduk ya. Okey, aynı yere geldim arkadaşlar. Roketleri takip edeceğim.
Teker teker geçmekte fayda var. Bir geçti. Kız gaz diyor, ben gazlamayacağım arkadaşlar. Geçtim, bekle. Geç. İşte bu, devam. Vay, marketin üst katındayım şu anda ya. En üstündeyiz arkadaşlar. Tavanın olduğu yerdeyim.
Şu çekiç de bana vurmazsa inşallah. Bak vurma sakın, öyle bir şey olmasın. Gazla. Hayır. Geçtim. Yes be. Hop. Çok hızlı geliyor. Aha bu ne? Oy, üstünden geçmeyi başardım arkadaşlar. Dostum neredesin? Sona doğru gidiyorum galiba. Bölümü bitiriyorum panda. Çok güzel. Ama bayıldım buna harbiden. Huhu. Bakın böyle sürdüğünüzde de çok iyi oluyor arkadaşlar. Oy. Oy, ıslak yere geldik yine lütfen. Arabam kaymasın lütfen. Oh be, geçtim. Çekiş var gene, normal geç üstünden. Helal sana be. Dikkatli gidelim. Oha, tepeye doğru çıkınca bitiyor galiba arkadaşlar. Siyah bir yere doğru gidiyorum. Oh. Burası çok değişik bir yermiş. Aa, çıktım. Ve Migros marketimizi de bitirdik. Migros alışveriş merkezinden çıktım. Nereye geldik abi? Oha, burada bir şey oluyor. Pervaneli bir yere geldim. Pull the level quickly. E'ye bas dedi. Hemen E'ye basmam lazım. E. Sağ tarafa doğru geçtim. Aa, bunda hızlıca şeye basmamız gerekiyor. Geldiğimiz zaman. E. Bastım. Yoksa pervaneye girer ölürüz arkadaşlar. Jump down mı? Oo, bu ne? Bu ne? Marketin havalandırmasına girmişiz. Ve dışarı çıktık. Dostum şaka mı? Hayır, gerçekten. Tekrardan mahallemize döndük. Gazlıyoruz. Rafadan Tayfa mahallesindeyiz <laughs> arkadaşlar. O çok çılgın bir oyun. Devam ediyor hala. Nerede bitecek inanın bilmiyorum arkadaşlar ama. Dostum benim Pepe kart yolu hazır dostum. Tamam, birazdan ona geçeceğiz.
Arkadaşlar birazdan heronpuppy yolumuza gideceğiz. Bakalım Panda nasıl yaptı, çok merak ediyorum. Hop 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 hop, aralardan aralardan. Oy. Hayır. Aa, nereye geldim abi? Oha Panda bu bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Şu anda şeye geldim. Sahil haritasına geldim. Kumsala geldik. Kumsaldayız arkadaşlar. Devamında nerelere falan gidiyor bu acaba? Ya aha, virajdan düştüm. Aa, bir dakika, sudan karşıya geçiyor. Karşı taraftan da nereye varıyoruz çok merak ettim. Dostum bitir gel dostum. Lobiye gidiyoruz arkadaşlar ve şimdi heronpuppy kartımızı görmek için. Bakalım heronpuppy kart yolumuz nasıl oldu. Lobideyim. Lobide çıkarman gerekiyor ama. Arkadaşlar Panda'nın mekanı hazır ve şimdi ona bakacağız. Dostum hazır mısın? Hero yeme mekanı. Geldim. Araba çarptı. Dostum yalan ettiler seni mi dostum? <laughs> Araba çarptı. Hero mekanı oynamak için hazırım. Play'e basıyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Finalde beni yiyecekmiş arkadaşlar. Oo oo oo. Finalde heronpuppy beni yiyor. Dostum finalde seni yiyorlar. Tamam hadi bakalım. Oh, Bugatti geldi. Dur başka bir araba çıkaracağım. Daha güzel bir arabamı çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Sahip olduğum şeylerden bakalım ve aşağıya doğru in. Aha benim minecart'ım varmış. Maden arabası var. Maden arabasını çıkaracağım. Gel. Işıklı. heronpuppy ve Panda dans ediyor. Dostum suya iniyorsun. Sudan geçiyoruz. Oha tepeden buzlar yağıyor. Erik dalı alanı. Erik dalı dansı yapıyoruz. Allah seni ne yapmışsın Panda. Kafamıza taş düşmez inşallah. İnşallah. Dostum ya sürmeyi bilmiyorsun. <laughs> Ay başımıza bir şey gelmeden gelelim. Şu taş düşüyorsan düş kardeşim. Biz geçince düşme. Heh. Çekil kardeşim yolumuzdan. Gidiyoruz, sol taraftan gidiyoruz. Oh geçmişim. Arkadaşlar duman var orada bak. Aa heronpuppy orada beni yiyecek şimdi. Dostum namnam olmaya hazır mısın? Hayır. heronpuppy. Abi yol görünmüyor. Ana yol yok burada. Dostum yanlış yoldan gittin çünkü. Aa, sağ taraftan gidecektik. Aa arabayla gidiyor Panda. Olamaz ya. Dev heronpuppy bizi gene yiyemedi ya. Bir kere daha deneyeceğim gel. Sağ taraftan gideceğiz arkadaşlar. Ups. Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı alanı. Switch sağ taraf. Hayır ya bir dakika. Switch. Heh. Ha bir dakika. Şimdi oldu arkadaşlar. Bak şimdi kesin bize bir şey atarlar bak. Hop yapıştır papi. Oh dumanlı yer. Dumanların içindesin. Geçtim dumanlardan. Ateş var. Yanacağız bak, yanacağız Panda. Vallahi yandım. Yandı kafam, yandı kafam, yandı kafam, yandı. Oho arkadaşlar nasıl bir parkur yapmış bu. Yavaş gidiyorum bak.
Panda'nın çılgın parkuru ve sonunda heronpuppy sizi yiyor. Panda dans ediyor. Yavaşlıyorum. O keskin virajlar. Panda bu ne? Dostum gazla dostum, korkma dostum. Abi nasıl gazlayayım, korkuyorum. Kart arabasından düşeceğim de. Allah! Haritanın altından geçiyoruz. Uuu. <laughs> Çok iyi. Oo! Dostum hazır.
Aa, heronpuppy. Hım nam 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 nam.
Nam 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 nam. <laughs> Bize yedi. Arkadaşlar Panda'nın kart yolunu nasıl buldunuz? Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Bugün bir şehirden geçtik kartta. Aynı zamanda da arkadaşlar Hero Puppy'ye yem olduk. Likelamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay.